Sahip, e, ben bu meyveleri bitirmek üzereyim. Oradan ananas mananas muz ne bulursam bir kasa daha koy. Gönder gelsin. Şuraya ön patilerimi koydum mu? Gerisi kolay ya, arka patilerimi çektim mi iş biter zaten. Hadi bakalım koçum. Allah. Göl kenarına geldiğimizde iyi oldu. Şuradan birazcık su içip. Allah bildiği gibi etsin seni sahip. Vallahi sahip bu iki oldu. Üçüncü de cırmalarım yüzünü bak ha. Kanka sonunu düşünen kahraman olamaz. Daha hızlı olmalısın.
Diğer kediler gibi tasmayla yaşamaya alışsan iyi edersin.
Ee, diğer kediler derken ben hiçbir kedi arkadaşımda tasma görmedim.
Hadi yürüsene.
Yürüsene mi? Ee, yürüyemiyorum ki. He. Sahip bu televizyonu nereden açıyorduk Allah? Ee, iyi misin sahip? Aha sahip geliyor. Sahip. Anam. Ee, sahip bildiğin kafa attın bana ya. Senin kafanda da civcivler dolaşıyor mu acaba?
Ayrıca canlı yayınımızda.
Sahip bu senin canlı yayının iki saatte bitmez. E, ben çok sıkıştım müsaadenle. Sahip salonun orta yerinde ölü bir balık var. Allah e, balık canlandı. Ay bismillahirrahmanirrahim. Sahip beni duyuyor musun acaba? Balık canlandı diyorum. E, ben ne yapsam acaba? Şuradan kenardan kenardan sıvışsam mı acaba? Evet evet en iyisi sıvışmak. Bu ne kuyruğu böyle ya? Emekli maaşı kuyruğu bu.
Yok koçum, bizim testimiz pozitif çıktı, karantinaya alacaklar bizi.
Ne? Karantinaya mı alacaklar? Allah'ım ee, görüşürüz.
Nasıl kaçtı o öyle ya? <laughs>
Bu ne değişik bir kedi ya. <laughs> Vallahi resmen konuş. Ee, birazcık sev sevecektim. Elimi indireyim mi diyor dedi, anlamadım ki. Birazcık sevseydik ya, vallahi tatlı bir kedisin sen. E, biraz sevsem. Yaz kızım. Bu ayki uluslararası kedi toplantısına e, katılamayacağımı üzülerek bildiriyorum. Niye sildi kızım ya?
Vallahi çok üzüldüm ya.
E ben de çok üzüldüm.
Nesi vardı rahmetlinin?
Ne rahmetlisi, sen kimden bahsediyorsun? Ben yaş mamamız bitti diye üzülüyordum. Kim öldü ki? E vallahi sahip de haklı, erkek başına. Hangi birine yetişsin kocaman ev? E paspas da bana kaldı, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Pamuk, paspas tamam mı koçum? Artık koskocaman kedi oldun oğlum. Kendi başının çaresine bakmayı öğren.
E, kendi başının çaresine mi? Benim valizim o. E, benim çantam. E, benim yatağım. E, ne oluyor sahip? E, bunu bir konuşarak halledelim lütfen bak. E, fırın mı o? E, fırınım kalsaydı bari. Afrika'da susuzluktan ölen onca kedi var. Burada suyu israf ediyorlar ya. Bu su da nasıl kapanıyor? Hay Allah'ım. Aha bir ayak. Ayak mı dedim ben? Sahip doğduğundan beri kaç kere yıkadım bu ayağı Allah aşkına.
Atıyorum koçum, hadi git de getir.
E, git de getir mi? E, nereye attın öyle sahip ya? E, ayakkabılığın arkasına mı düştü anlamadım ki. E, göremiyorum. Ha, sepetin içinde. Dur alayım da geleyim. Allah Allah bismillahirrahmanirrahim. E, sahip sahip. Heh mamayla geliyor sahip. E, dur sandalyeni tutayım sahip.
Oğlum ne yaptın?
E, benim topum acaba bunun altına kaçmış olabilir mi?
Oğlum ne yapıyorsun?
E, topumu arıyorum, gördün mü?
Yo.
Gördüm desen şaşardım zaten. Hay Allah'ım ne sıkıcı bir gün. Sahip de beni iş yerine getirdi. İki saat oturur çalışır bu şimdi. E, kahve mi o?
Vallahi şunu nasıl alabilirim acaba? Şuradan alsam. Ana, ee, sahip kahven döküldü galiba. Yenisini dolduracaksan e, bana da bir tane koyar mısın acaba kahve?
Benim güzeller güzeli kedim Pamuk nerede acaba? Pamuk! Pamuk! Ne arıyorsun orada oğlum?
E, vallahi ben de ne aradığımı bilmiyorum. En son yatağın başındaydım ama bir anda burada buldum kendimi. E, yardımcı olursan e, çıkmam için vallahi iyi olur. Sahip az önce çok güzel bir haber aldım. E, buraya gel. E, buraya gel, sana sarılacağım. Sahip hep onu seviyorsunuz. Yeter artık ama ya.
Küçükken seni de çok sevdik böyle.
Vallahi sinirim bozuldu ama. Ne yapayım? E, bebek kedi mi olayım ben? Tekrar sevmeniz için beni.
Kemal yapma diyorum, bak bir gören olacak Kemal. Eyvah.
Bu gözler bunları da mı görecekti?
Kemal basıldık. Kemal.
Sahip galiba yine Çinlilerden müthiş bir alet gelmiş. E, yalnız bu çok pil harcayan bir alete benziyor. Yedek pil aldınız mı? Sahip sokağa çıkmaya sanla çıkarttın bizi. E, bakayım. Allah'tan polis polis yok. Hadi çalıştır da gidelim. Anam. Dur şuna biraz şirinlik yapayım da kabıma mama koysun Allah. Ee, Bismillahirrahmanirrahim.
Çok şirinsin ama evde hiç mama kalmamış.
Kalmamış mı? Yok artık. Vallahi al benden de o kadar yok artık. Yani kedi miyim, oyuncak mıyım? Şu çocuğun da bir konuş mu böyle olmaz. Vallahi bak. Hayır ne baktın o kadar uzun uzun anlamadım ki. Sanki hayatında ilk defa kedi görüyor ya. Şunun tipine bir bak. Allah aşkına neyse. Seninle daha fazla uğraşamayacağım ben. Ee, şuradan yemeğimi yemeye devam edeyim ben. Benim mama kabım her zamanki gibi boş. Ee, sahip nerede? O da her zamanki gibi bilgisayarın başında. Sahip! Ee, sahip. Mama kabı diyorum. Sahip. Bu köpek eve geldi geleli yemin ediyorum bir kere başımı okşamışlıkları yok. Sinir oldum sana. Yürü git. Ben anlamıyorum ki bu buzdolabının ön tarafı bomboş. Bu salamları niye gidip de en arka tarafa koyarlar? Allah! Sahip yemin ediyorum çok eğleniyorum. İyi ki senin gibi bir sahibim var.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle. Çok seviyorum seni. Anam ne oldu öyle ya? Lafınızı balla böldüm ama. Anam <laughs> baba saatim.
Oğlum başımızı belaya soksun. Gir içeri, tam kapanma var. Niye anlamıyorsun?
Ee, sahip sen olayı yanlış anlamışsın ya. Dışarıda mı bakamayacağız tam kapanma var diye?
Oğlum eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım bak. Vallahi ceza yiyeceğiz diyorum ya.
Sen bana eşek mi demek istedin? Ben anlamadım ki. Kime gülüyor acaba bu ya? Bana mı gülüyorsun? Ay Allah'ım ne günlere kaldık. Çocuğun dedi ki burada otur beni bekle. Birazdan markete gideceğiz, ben de bekliyorum. Bu nasıl bir tır ya? Vallahi Transformers filminden çıkmış gibi. Ee, yanlış yerinde park etmiş ama. Bu arabanın sahibi kim acaba? Gözlerime inanamıyorum. Ee, cips mi o? Ee, pencereyi açamayacağımı zannettin değil mi? Ay tırnağım takıldı. Ee, bir dakika. Ee, geliyorum. Sakın ağzını atma onu, bak geliyorum. Sahip bir öncekinde berbat vurmuştun. Adam gibi bir vuruş bekliyorum senden.
Tamam koçum, merak etme, ne yaptım biliyorum ben. Bak.
Ne yaptığını biliyormuş. Yemin ediyorum kedi halimle senden iyi vururum ya.
Bari bir cacık yapayım da iftarda yeriz. Oğlum son salatalığı yiyorsun. Farkında mısın?
E, sahip, e, son salatalık, bir tane salatalıkla cacık mı olurmuş?
Oğlum bak evden kovduracaksın. Yengen evden atacak bizi.
E, sahip, ucundan biraz yesem bari ya. Vallahi birazcık tadımlık alsam e, bir salatalıkla cacık mı yapılırmış?
Oğlum vallahi evden kovduracağım bizi, bırak şunu. Hazırsan maman geliyor koçum. Al bakalım. Hop. Nereye bakıyorsun oğlum? Burada burada bak. Burada.
E, sahip nereye bakıyorsun diyorsun ama e, bu mama bildiğin havada uçuyor. Allah Allah. Evet hissedebiliyorum. E, yaş mamaların yerini değiştirmişler ama hangi çekmecede bakayım? Evet kesinlikle bu çekmecede. Vallahi av köpeği olacak kedisinin oğlum. Biri psikopat, diğeri ondan psikopat ya. Ee, arkadaşlar yalama seansınız bittiyse şu marketler kapanmadan ben bir Ramazan pidesi alayım diye geleyim.
Ne oldu öyle ya?
Hadi müsaadenizle.
Hayırdır kedi kardeş, bir derdin mi var senin?
Evet var.
Nedir?
Sen.
Adam.
Oh be kurtuldum. Hay Allah'ım ya. Bende mi bir anormallik var acaba? Ee, sahip bunu çalınca e, ne güzel müzikler çıkıyordu. E, benim tırnaklarımı kestirmem lazım acaba? Sahip hadi kolunda saatin yok. O kameraya çektiğin telefonun var ya, onda bir saat var ya. İnsan ona bir bakar da beni öyle gönderir. Saat beşi geçmiş, beni pide kuyruğuna gönderiyorsun. E kapanmış tabii fırın mırın. Pide, pide alacağım da geleceğim de iftarda birlikte yiyecekmişiz Allah'ım ya Rabbim ya. Ay Allah'ım bu karga da nereden çıktı ya? Yavrum çocuğum bir durun siz de durduğunuz yerde. E oraya da kondu valla. Gitmek de bilmiyor sabahtan beri.